Yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi o kadar saçma bir olay oldu ki az önce. Oynadığım deste bu. Rakibimiz, yenildiğimiz adam da böyle saçma sapan, yani kupası da pek yüksek olmayan bir adam. Bakın şimdi maça girdim. O dediğim yere göstereceğim size. Yani oyun bile bile göz göre göre oyun hile yapıyor ve hani şurada durdurup söyleyeyim. Bu ses ne? Heh. Daha önce durdurunca herhalde böyle bir ses geliyor. Neyse. Daha önce söylemiştim yani oyun kimi kazandırmak istiyorsa onu kazandırıyor zaten. Hani ne kadar ekstra oynasanız da ne kadar iyi oynasanız da bu oyunda iyi oynamanın önemi yok demiştim. Hani karşınızdaki çok hatalı oynamadığı sürece. Bakın şimdi. Gelelim uzatma dakikalarına. Tahminen burası olması lazım. Ağır çekimde de izleteceğim anlayın diye. Heh, aradığım yeri şimdi buldum. O yüzden videoyu durdurmuştum. Tam 2.23 diyor. 2.26'da falan. Bakın. Burada bir tomruk gönderiyorum. Adam Goblin çetesine atıyor ve ben bunu atacağını bildiğim için zaten gönderiyorum. Şimdi diyebilirsiniz ki kartı atıyor ama kart tam yüklenmediği için hani çalışmadığı için, ama böyle bir şey yok. Mesela siz gidip de bir oklar attığınızda daha iskelet ordusu doğmadan bile okları tahmin edip doğru gönderseniz, bunu zaten Koe Pro serisinde falan gösterdik. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Burada apaçık bir hile var. Oyun bildiğiniz istediği adamı kazandırıyor. O yüzden size bunu ben ağır çekimde de izleteceğim. Bakın. Tomruğu gönderiyorum. Bak. Bak görüyor musun? Daha şu andan itibaren normalde kesmesi lazım. Şu andan itibaren kart yüklensin yüklenmesin o kart oraya sonuçta indi. Bak. Hiçbir şey yapmasa arkadakileri öldürmesi lazım ki bunu da yapmıyor. Görüyor musun? Sanki tomruk hiç yok ha. Sanki tomruğu hiç atmamışız. Hani gidip de zaten Allah'ın belası Çinli'nin yaptığı oyunu oynarsan suçu ben kendimde arıyorum. Oyuna bir şey demiyorum ama hani bu kadar da apaçık bir saçmalığa, geri zekalılığa gerek yok. Hani bilmiyorum. Ha ki size örnek vereyim. Mesela atıyorum adam binici atıyor, siz iskelet ordusu atıyorsunuz ve arkadan tahmin ediyor. Hani böyle tahmin etmesin diye biraz beklerseniz atsın da ben sonradan atayım ama adam geç atar. Daha sizin iskelet ordusu yükleniyorken sadece yüklendiğini görürsünüz mesela o kartın. Yani kart inmese bile. Yani direkt kart o arenaya koyulduğu andan itibaren ölmesi gerekiyor değil mi? Bunu isterseniz ya ben bunu deneyip de göstereyim istiyorsanız da, gerçi kimle deneyip göstereceğiz, hani arkadaş falan yok şu an oynayabileceğimiz.
Demek istediğim bu arkadaşlar. Hani oyun kimi isterse kazandırıyor, onu anladım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diyeceğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.